Merhaba arkadaşlar, Uzman Clash'tan ben Rıdvan, tekrar karşınızdayım. Evet arkadaşlar, köy binası 9'lar için yine bir köy savaş düzeni vereceğim arkadaşlar. Müthiş bir savaş düzeni arkadaşlar. Ben çok yani daha önce de denedik ve hala da şu anda kullanıyoruz. Yani bununla alakalı size saldırıları da izleteceğim arkadaşlar. Hem de son savaştan izleteceğim arkadaşlar. Hemen bakalım köy düzenimiz nasıl? Onu da önce bir göstereyim size arkadaşlar. Yapılış şeklinden geçmiyorum arkadaşlar. Yapılış şekli işimiz yok. Evet arkadaşlar, köy düzenimiz bu. Arkadaşlar köy binası 10 olduğuna, yani göründüğüne bakmayın. Ben kendi düzenimde yaptığım için, yani kendi köyümün özellikleriyle yaptığım için arkadaşlar 10 görünüyor ama şu anda köy binası 9. Şu alttaki gördüğünüz şunlar arkadaşlar köy binası onlardan gelen tuzaklar. Onları eklemedim sadece. Ben köy binası daha yeni 9'a geçtiğim için, 10'a geçtiğim için özür diliyorum. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz bu köy düzeni gerçekten müthiş. Sadece bu kadar söylüyorum ben size. Yani birazdan size tam 9 tane saldırı izleteceğim bu köy düzeniyle alakalı. Bakın arkadaşlar, abartısı söylüyorum. Bir savaşta tam 9 saldırı. Yani bunu kolay kolay bir savaşta göremezsiniz. Öyle söyleyeyim ben size. Ve şunu da söylüyorum. Saldıran kişilerin kalitelerini de göreceksiniz. Yani bu kadar bu düzende iddialıyım. O yüzden arkadaşlar bu savaş düzenini tavsiye ediyorum. Umarım sizler için de faydalı olur. Yani biz klanda bu düzeni kullanıyoruz. Hani sizin de klanlarınızda başarılı olmanız için böyle bir düzeni size de tavsiye ediyorum. Umarım sizler de alıp yaparsınız ve tavsiye edersiniz arkadaşlar. Başka bu düzenle alakalı ne diyeceğim sizlere? Başka bir diyeceğim yok arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim ben size. Tabii ki her köy düzeni üçlenir. Yani işte atıyorum siz buradan hemen alıp yaptıktan sonra abi bak bana bir kişi saldırdı hemen üçledi diyebilirsiniz. Bazen arkadaşlar öyle bir şans oluyor ki yani hiç olmayacak bir şekilde köyünüz üçlenebiliyor yani. O yüzden buna aldanmayın. Genel olarak bakarsanız bence yanılgı payınız daha da az olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şu anda köy düzenimiz bu arkadaşlar. Hemen isterseniz saldırılara geçelim diyorum. Evet. Size tam 9 tane bu köyle alakalı saldırı izleteceğim arkadaşlar. Bakalım beğenecek misiniz? Bu arada son savaşımız arkadaşlar ciddi bir orantısız güç bize karşı kullanılarak kazanılmış bir savaş. 54-56 bu orantısız gücü arkadaşlar bir sonraki klan savaşları videosunda göreceksiniz. Hiç ayrıntıya girmiyorum. Tek tek size bu orantısız gücü anlatacağım. Ona rağmen 54-56'lık müthiş bir başa baş dişe diş mücadele oldu. İnşallah bir sonraki videoyu kaçırmayın.
Güzel bir saldırılar izleyeceksiniz. Harika saldırılar izleyeceksiniz. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Hemen isterseniz rakibe gelelim arkadaşlar. Rakip artist bir rakipti. Önceden kanala bir yazı yazdılar. Mesaj gönderdiler. İşte falan filan işte arkadaşlar. Neyse, kendilerine çok güveniyorlar ama reziller arkadaşlar. Tam 9 kez düzenimize saldırdı ve alamadılar. Hem düzenimizin kalitesi mi doğru ama tabii ki kendilerinde hatalar mutlaka vardır. Belki diyebilirsiniz ya ben buna bir kere saldırırım alırım diyebilirsiniz. Ama göreceksiniz. Şu anda size izleteceğim arkadaşlar. 18 Emrah'ın saldırısı, Emrah'ın düzeni. Hemen 18 birinci saldırıyı izliyoruz arkadaşlar. Hızlı biraz hızlandırmalar yapabilirim. O yüzden hani zaman fazla uzun olmasın. Bu arada benim düzenimde arkadaşlar, demin gösterdiğim düzende savunmam benim full'ü. Duvarlar da full'e yakın. Düşünün şu anda Emrah'ın düzenine bakar mısınız arkadaşlar? Özür diliyorum, savunmasına. Hero'lar 11'e 8. Buyurun. Bu kadar net söyleyeyim. Duvarlar 7-8 karışık. Savunma ne kadar düşük olduğunu görüyorsunuz. Bazıları yükselmiş ama bazıları da gördüğünüz gibi düşük. Benim savunmama göre. Buna rağmen, bu savunmaya rağmen arkadaşlar, düşünün sizin savunmanız daha güçlü olduğu zaman daha çok iş yapacaktır. Evet. Bakalım bu arkadaş ne yapmış? Hızlandırıyorum. Hep ikinci hızlandırmada gideceğim arkadaşlar. Govip yapmış arkadaşlar ama güzel düşünmüş. 8'de binici getirmiş. Kaleden tazı çıktı bu arada. Bu arada kaleye de tazı almanızı öneririm arkadaşlar. Mutlaka kalenizde tazı olsun. Ciddi bir şekilde faydası oluyor. Bakın. Gördüğünüz gibi çifte denk geldi arkadaşlar. Yani hızlandırma da pek de güzel olmuyor ama süre uzun olacak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hani bu zayıf, biraz daha zayıf olduğu için bunu hızlandırabiliriz. Evet arkadaşlar, maalesef bu arkadaş çabalamış ama gücü bu kadar. Hemen çıkıyorum. Tabii ki sürenin dolmasını beklemeyeceğiz. Evet. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci saldırımıza. Patrick saldırmış. Patrick. Bakalım Patrick ne yapmış? Hero'ları yine düşük arkadaşlar. Bu kez ne yapmış arkadaşlar? Goho yapmış. Golem. Domuz yapmış. Ne yapmış peki? Yukarıdan hemen kırıp Golemi bu arada kaydı hemen. <laughs> Geç kaldığı için. İçeriye girmedi golem. Evet, bu sollu sollu golemlerle girdi arkadaşlar bu arada. Yukarıdan açtı ama yukarıdan kim girecek? Hero'lar mı girecek acaba? Hemen küçük bir hızlandırma. Yo, hero'lar da oradan girmedi. Büyücülerle kraliçeyi almaya çalıştı. Gayet güzel. Ama domuzlar da hemen parçalı bir şekilde geliyor arkadaşlar tahminime göre. Hemen yavaşlatalım biraz.
Domuzlar parçalı geldi. Diğer domuzlar da aşağıdan geliyor. Bakalım ne olacak. Bu arada tazının faydasını görüyorsunuz. Köpecikler hala orada. Üstlerinde. Bu arada bir bombaya denk geldi domuzlar. Oradakiler gitti en başta attıkları. Bu arada gayet güzel gidiyor ama elindeki 5 tane binici boşuna bekletiyor şu anda. Geç oldu. Ve şu anda şifa büyüsü boşa attı. Çünkü biniciler içeriye girmedi ve orada çift bombadan dolayı zaten arkadaşlar domuzlar iptal oldu. Gördüğünüz gibi yukarıdaki hero ve golemlerle binanın etrafındaki Tesla'ları dahi alamadı arkadaşlar. Geçtik. Bunlar daha böyle basit saldıranlar arasında en basitleri arkadaşlar. 5 büyüyle saldıranlar var ya. Şunu izleteyim size. Evet, görüyorsunuz. Hero'lar yükseliyor gittikçe. 15-16 oldu bu arada. Evet, bu arada Valkyrie saldırısına döndü iş. Of, cadıları da yukarıdan saldı vallahi. Arkadaşlar cadıyı tamamen bitirdi Clash of Clans. Öyle söyleyeyim ben size. Cadı diye bir asker yok. Cadı saldırısı kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Bitti, öyle söyleyeyim ben size. Artık bir daha yaşatmak için bir güncelleme yaparlar mı bilmiyorum ama cadı tamamen bitti arkadaşlar. Daha da bir şey söylemiyorum size. Evet, bakalım akıbeti ne olacak bunların. Bir şifa büyüsünü attı oraya. Öfkeyi de merkeze attı. Yani gördüğünüz gibi çok dandik bir saldırı oldu arkadaşlar. Ne yaptığını kendi de bilmiyor şu anda. Tazı daha yeni patladı. Evet, kralın gücünü kullandı. Arkadaşlar maalesef saldırı iptal. Yani bu savunmayı düşünün full olduğunu. Evet, devam ediyoruz. Dördüncü saldırımıza geçelim arkadaşlar. Kim saldırmış? Jess saldırmış. Bakalım Jess'e. Jess ne yapmış? %59'da kalmış bu da. Evet, bu da Goho yapmış. Golem domuz. Bakalım bu arkadaşımız ne yapmış? Evet, hep aynı yerden giriyorlar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kral girdi. Kraliçeyi alacak. Amacı burada kraliçeyi almaktı arkadaşlar ve aldı. Bu arada kraliçesini daha atmadı. Mantıklı, dikkat ederseniz düşüncesi doğru arkadaşlar bu arada. Ne yaptı? Yukarıdan kralıyla sadece kraliçeyi aldı. Dedi ki ben aşağıda bombalar vardır. Ben golemlerle kraliçeyle de aşağıdan gireyim ben. Birkaç bomba patlatırsak aşağıdan domuzlarla temizleriz diye düşüncesi var arkadaşlar. Bunun başka hiçbir esprisi yok. Tazıya zehir attı, atılmaz. Bu arada zaten içinden çıktı yavaşlatmak için. Evet, bu arada rakip, yani şu an kraliçesi tazıya yöneldi. Onunla uğraşıyor.
Domuzları parçalı bir şekilde aşağıdan atmaya başladı arkadaşlar. Büyük bir ihtimal şu ortadaki çifte doğru girecek o domuzlar. Tahmin ettiğim gibi arkadaşlar, geçmiş olsun pastırma. Evet, şu anda son şifa büyüsünü de attı ama orada inanılmaz bir saldırı, bir bombardımana, savunma bombardımana tutuldu ve geçmiş olsun. %59. Binayı alamadı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Evet. Jeste Fos çıktı. Evet. Babalara geliyoruz arkadaşlar. 18 numara Jekalope. Jekalope bakalım ne yapmış arkadaşlar. %55 almış bu adam da. Evet. Bu ne yapmış? Bu kez kraliçe yürüteceğim demişler. Baktılar olmuyor arkadaşlar. Bir kraliçe yürütelim. Oo, bu arada değişik bir taktik. Aşağıdan girdiler. Yine mi yukarıdan? Yok. İki tane dal kavukla yukarıyı temizleyecek arkadaşlar. Şu anda öyle yapıyor gördüğüm kadarıyla. Evet, yukarıdan kraliçeyi almak için. Aslında korkulacak bir kraliçe değil arkadaşlar. Yani 11 seviye. Ya korkma ya, aşağıdan gir ya. Yar gelsin yani. Evet, bu arada kraliçe yukarıdan temizliğine başladı. Onu hızlandırıyorum. Bakalım ne olacak kraliçenin hızlanmasında. Evet, bu arada aşağıdan askerler geldi. Yukarıyı boş verelim arkadaşlar. Kraliçe yukarıda zaten iptal oldu mu? Oldu. Kraliçe kaybetti arkadaşlar. Evet, şu anda golemlerle aşağıdan girdi. Kralı da gayet güzel girdi. Büyücüler de arkadan herhalde girecek. Evet. Oo, 6 tane büyücü de girdi içeriye. Birazdan bir öfke. Kaleden tazı çıkacak birazdan. Kaleden tazı çıktı. Bakalım o tazıyı ne yapacak? Büyücüler patlatırsa arkadaşlar köpecikler iptal edecek yani. Öyle söyleyeyim ben size. Büyücüleri. Bu arada iki tane çift bombayı arkadaşlar golemler patlattı. Bu arada sola bir şifa büyüsü attı. Golem, domuzlar orada iyi gidiyor. Yalnız köpecikler şu an ciddi bir şekilde golemi yok ettiler. Domuzlar bu arada nereye gitti ya? Yukarıdan geziyorlar. Evet. Evet. Maalesef. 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 Geçmiş olsun kardeşim. Evet arkadaşlar. Bu da iptal. Görüyorsunuz. Yukarıdan girdiler, olmadı. Kraliçe yürüteceğim dedi, olmadı. Alttan gireceğim dedi, olmadı. 13 numara. Evet, bu artisti izleyelim arkadaşlar. Şimdi bu artisti bir izleyelim. Neden artist diyeceksiniz? Bu artist gelmiş YouTube kanalımıza yazı yazmış. İşte mesaj atmış falan filan.
Siz elemanlarınız iyi biliyoruz. Biz işte savaş mı, savaş görün siz falan filan. Ulan yani şimdi ya neyse şimdi ağzımı bozacağım da. Bütün köylerin ona yakın. Köy binası ona yakın konuşuyorsun ya. Vallahi gelmiş bir de yazı yazmış artist artist. Bak şimdi. Yani artistin senin bu kadar. Bu düzeni alamıyorsun yani. Bu hero'larla bu köyü alamıyorsun arkadaşlar. He bu arada yani diyeceksiniz ki abi madem köy düzeni bu kadar iyi hem övüyorsun hem de bu düzeni alamıyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi her düzen üçlenir. Tamamen bunu dalacak zekaya bırakmanız lazım. Tamamen bu zekayla alakalı arkadaşlar. Yani saldırı taktiğiniz varsa, mantığınız varsa her köyü üçlersiniz. Evet. Bu arkadaş bakalım ne yapmış. Artistlik yapmayı biliyor ama bakalım bu köyü almasını biliyor mu? Evet, evet. Valkyrie'leri içeriye attı. Duvar kırıcı olabilirdi. Boşu boşuna. Oo! İkinci büyü geldi. Oo! Üçüncü büyü geldi. Arkadaşlar 5 tane Valkyrie için bu salak 3 tane büyü kullandı ya. Ama o 3 tane Valkyrie bakalım ne olacak? Nereye kadar gidebilecek? Hep beraber görüyoruz şu anda. Valkyrie'ler iptal. Şimdi elinde 4-5 tane, 3-4 tane şey var. Acele büyüsü var. Oo, Emrah'ın bu arada iskeletleri de havaymış. Yani o kadar kara saldırısı izlettim. Demek ki o karalarda arkadaşlar iskeletler yer olmuş olsa daha kötü olacak. Adam balonları ta nereden gönderdi ya, inanmıyorum. Bu arada bakalım ne olacak. Balonlar geldi. İskeletlere bak be. Yavrum ben attığı büyülere bak ya. Allah'ım ya. Ya var ya gideceksin klanına. Yani senin saldırında bu kadar diyeceksin. Bu arada arkadaşlar balonları iptal oldu. Neyi kaldı sadece? Kralı kaldı, bir de kraliçesi kaldı. Bu arada kralı da iptal. Ne yaptı bu? 98'de kalmış. Kraliçeyle temizlik yaptı. Bu kadar basit. Evet, süre mi yetmiyor? Maalesef süre yetmiyor, evet. Bu arada alamayabilir mi diyor. Alırdı, alırdı, alırdı ama kusura bakma yani. Süreyi de yöneteceksin artist. Sen 5 tane Valkyrie için 3 tane büyü kullanırsan senin sonun bu koçum. Evet arkadaşlar. 13 numara iptal. Gelelim 12 numaraya. Bu da 99'da kalmış arkadaşlar. Bu da 99'da kalmış. Bakalım nasıl 99'da kalmış. Artık hero'lar gittikçe yükseliyor, görüyorsunuz. Evet, bu ne yapmış? Yukarıdan kraliçeyi yürütüyor. 9 tane Valkyrie ile gelmiş. 12 tane birincisi var. Kalesinde ne var bilmiyorum.
Evet, bakalım ne yapacak bu. Kraliçeyi burada aldı. Bakın arkadaşlar. Bu bir öncekilerine göre biraz daha akıllı. Neden? Bir öncekiler ne yaptı? Bu kraliçeyi almak için arkadaşlar gücü kullandılar. Gördüğünüz gibi gereksiz yani gücü kullanmak. Bu arada sol taraftan golemlerle girecek diyeceğim ama golem yok herhalde. Kaleden ne çıkacak? Kaleden de Valkyrie çıktı arkadaşlar bu arada. Golemsiz saldırı. Evet. Valkyrie'ler içeriye girdi. Kraliçe yukarıda hala temizliğine devam ediyor. Bomba patladı orada. Çift, vallahi bir bomba daha patladı. Evet, bakalım. Of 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 of. İki bomba daha patladı ama şifa büyüsü yetişti hemen. İki atlama büyüsü kullanmış arkadaşlar. Bu arada Valkyrie'ler iptal herhalde. Evet. Valkyrie'ler iptal. Elinde bir domuzları kaldı, bir kraliçesi var. Kralı nerede? Kralı da aşağıda. Bu arada yani fena saldırmadı ama yani iki tane atlama büyüsüne hiç gerek yok yani, onu söyleyeyim ben. Ya merkezi yar depremle olay bitsin ya. Evet, bu arada son savunmaları alıyor diyeceğim ama alamadı. Domuzlar iptal. Biraz hafiften hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, daha yeni şu anda Tazı'yı öldü. Oo. Şu an ortada 5 tane savunma kalmış. Tazı'yı daha yeni alacak. Kral geliyor. Bunu da herhalde süre yetmemiş tahminime göre. Evet, bakalım ne olacak, ne olacak. %98. %98'de kalmış bu artist. Evet, maalesef 99 derken süre yetmemiş. Maalesef bu hero'larla, bu orduyla süreyi yettireceksiniz yani. Evet arkadaşlar. Bu arada yani bu 99'lar 98'ler arkadaşlar 3 yıldız olmalı. Yani savunmasız bir köy ya. Yani savunması düşük yani bu köyün. Evet. 12 numara Armut'u da alamadı arkadaşlar. Şimdi 11 numarayı al bakalım. 11 numara da alamamış. Bu Armut da alamadı. Ya inanır mısınız? Bu hero'lara bakar mısınız ya arkadaşlar? Buradan size sesleniyorum. 30'a 30 hero. 30'a 30. Hepimizin belki de hayallerindeki hero say rakamları. Bu Armut yine alamamış arkadaşlar bu köyü. Öyle söyleyeyim ben size.
Evet, bu arada merkezi deldi. Hızlandıracağım arkadaşlar. Evet, domuzları parçalatması büyük hata. Çünkü orada bütün savunmalar domuzları görüyor yani. Yani golem de görmüyor ki. Evet. Şifaları attı arkadaşlar. Son şifa büyüsünü de attı. Evet. Arkadaşlar bu armut da temizlik için süre yetmemiş. Bu arada diyebilirsin ki ya abi sen niye ağzını bozuyorsun da bunları armut diyorsun. Arkadaşlar o kadar havalılar ki. O kadar artistik yaptılar ki yani öyle söyleyeyim ben size. Yani o yüzden yani izlesinler de rezil olsunlar diye böyle tek tek izletiyorum yani. Türkçe anlarlarsa zaten sözlerimden herhalde şikayet ederler yani. Evet arkadaşlar. 11 numara da alamadı ve alan arkadaşı izleyelim. <laughs> 6 numara almış arkadaşlar Emrah'ı. Hemen izliyoruz. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar hero'lar görüyorsunuz. 5 tane büyü. Valkyrie 5. seviye ama ben bu saldırıyı size izletmeyeceğim. Kusura bakmayın. Yani bu kadar da bir köy ezilmez yani. Böyle bir orduyla ayıp yani. Evet arkadaşlar, umarım savaş düzenini beğenmişsinizdir. Bence 10 numara bir savaş düzeni. Keşke önceki savaşların da, yani iki savaştır Emrah savaşlara girmiyor. Olsa da izletseydim ama güzel bir savaş düzeni mutlaka tavsiye ediyorum. Umarım sizin de klanlarınıza bir faydası olur savaşlarda. Savaş kazanmanıza mutlaka bir artısı olur ümidiyle. Sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Yorum yazmayı ve tabii ki beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Uzman Clash'tan ben Rıdvan. Herkese iyi oyunlar, iyi günler. Hoşça kalın.